Arkadaşlar merhaba. Oyun sektörünü çokça soruyorsunuz. iki bin yirmi dört yılında işte geçen sene ve bu sene bazı işten çıkarmalar falan da oldu. Ee, sektör nereye gidiyor? Oyun geliştirici olmak mantıklı mı, makul mü? Bununla ilgili sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Ee, kanalda oyun geliştirici olmak üzerine bir video var. Videoydu sanırım, eski çekilmiş bir video. Onu da bir dinlersiniz. Orada da biraz tecrübelerimden bahsediyorum. Bugün böyle biraz daha sektörün durumunu falan konuşmaya çalışacağız. Bilmeyen arkadaşlar için ben bu sektörün içinde bir buçuk sene kadar falan bir zaman geçirdim. Ee, hani hatırı sayılır bir süre midir bilmiyorum ama sektörü biraz tanıdım, ettim, insanları tanıdım. Ee, hala o sektörde çalışan arkadaşlarım falan var. Konuşuyoruz, ediyoruz yani. Ve sizle paylaşacağım bütün düşünceler özneldir, son derece yanlıdır, objektif değildir arkadaşlar. Kendi görüşlerim bunlar benim. Buna böyle bakın. Ve konuşacaklarım bütün bir sektöre mal edilemez, bütün insanları kapsamaz. Hepsinin illaki bir istisnası vardır. Güzel iş yapan, edepli, ahlaklı da bir sürü insan var bu sektörde. İlk etapta şunu söyleyeyim arkadaşlar, eğlence sektöründesiniz. Yani e, yazılım sektörü diye bir sektör nasıl ifade edilir bilmiyorum ama oyun geliştirme alanına girdiğiniz zaman bir eğlence sektörü çalışanı olduğunuzu bir anlamanız lazım. Eğlence sektörü ne demek? Yüksek risk grubunda demek. Yüksek riskle neyi ifade ediyoruz? Ee, hayati durumlar söz konusu olduğu zaman, ekonomik büyük buhranlar, sıkıntılar söz konusu olduğu zaman insanlar ilk eğlencelerinden feragat ederler arkadaşlar. Çünkü yani eğlence olmazsa olmaz bir şey değildir. Yanlış bir ifade olarak algılamayın ama hayatta kalma ile ilgili bir durum değil eğlence. Dolayısıyla böyle bir dünyadasınız. Yüksek risk grubu. Yüksek risk grubunun şöyle bir tarafı da var. Neyin ne zaman ne şekilde tutacağını, insanların neyi beğenip neye beğenmeyeceğini, daha doğrusu neyle eğleneceğini yüzde yüz kestiremezsiniz. Bu diğer alanlarda da böyle. Yani bir ne bileyim rock müzisyeni, bir başka işte pop müzisyeni neyin ne tutacağını bilemezsiniz. Yani adam çok yakışıklı, hanımefendi çok güzel bilmem ne öyle böyle tutmuyor. Kimya tutmuyor değil mi? Oyun sektöründe de böyle bir şey var. Ee, elli milyon dolar harcarsın bir projeye. Tutmaz abi. Tutmadı mı tutmaz. Ee, ama işte diğer tarafta Flappy Bird tarzı böyle kıytırık bir oyun yapar adam. Ee, milyonlarca indirilir. Tuttu mu da tutar. Böyle bir alan. Çok fazla iterate ederek denemeniz gereken bir alan. Yani girişimcilik gözünden de bakarsanız. Bir oyun yaptım tuttu şeyi çok böyle nadir. Bu trendler tam kestirilemediği için de çok büyük zararlar edilebiliyor bu projelerde arkadaşlar. Yani fixed bütçeli yapılan çok iş var.
Diyor ki işte iki milyon dolar bütçemiz var. iki sene boyunca Allah Allah modunda yardıracağız ve ortaya bir şey çıkaracağız. Tutmadı mı bittin. Bu çok olan bir şey. Ve bu iki milyon dolarlık projeyi iki senede bitirmek için, bu fix kısmı çözmek için çok yoğun çalışan bir, bir sürü şirkete denk geldim arkadaşlar. Yani felsefe itibariyle oyun şirketleri genellikle çok yoğun çalışıyorlar. Sadece ülkemize has değil. Yurt dışında Triple A, o çok böyle bildiğiniz grafikleri Allah Allah dediğiniz oyunlarda bile, yani büyük şirket dersin, kurumsal dersin falan ama on yedi on sekiz saat çalışan şirketlere falan böyle denk geliyorsunuz. Ve bu crunch dönemi aylarca sürüyor. Öyle birkaç günlük, birkaç haftalık mevzularda değil. Her şirket aynı şekilde demiyorum ama yani sektörün nature'ı, doğası itibariyle böyle bir garip durumlara kolay düşülebiliyor bu sektörde. Bunu da anlayın, edin. Bir diğer mevzu, ben bu sektörde çok enteresan insanlarla karşılaştım. Yani her sektörde dalavereci, üçkağıtçı tipler vardır yani. Onu kaçınılmaz. İnsanız sonuçta ama bu sektörde böyle garip durumlarda hani oluyor. Ne bileyim, adam gidiyor mesela bir şey yazıyor, proje dosyası yazıyor bir yerden yatırım almak için. Çok küçük bir yatırım alıyor. O aldığı yatırımla gidiyor bir başka bir ülkede çöp bir proje buluyor. O çöp projeyi getiriyor. E, diyor ki bak diyor, ben şu aldığım parayla bunları yaptım. Bana biraz daha para ver. on katı falan bir para. Daha bir yatırım alalım ki daha güzel şeyler getirelim. E, yani o çöp projeyle iş yapmışçasına işte işleri büyüttüm abi felsefesi oluşturup daha çok yatırım alıyor. Böyle bu yatırım ala ala bilmem ne yaparak onun kuyruğunu ona bağlayarak falan değişik işler yapan insanlar gördüm. Yani diyorum, herkes aynı kefeye koymuyorum. Yani oyun sektörü içerisinde birçok kafaya hizmet eden bir sürü insan var arkadaşlar. Yasa dışı konular, onlar bunlar falan filan. Hani böyle bir sektöre de biraz girdiğinizi bilin. Herkes aynı kefeye koymuyorum, yanlış anlaşılmasın ama böyle insanlar da var bu sektörde. Çok garip. Ee, başka ne konular var? Ee, oyun oynamak gibi bir şey değil oyun geliştirmek arkadaşlar. Bunu da bilin. Ee, oyun oynarken şimdi biz ilk bu sektöre nasıl giriyoruz? Çok keyifli geliyor. Aa grafikler, aa yapay zekası şöylesi böylesi falan filan. Araba yarışı bilmem nesi falan. Gerçekten ciddi bir matematikle ya da geometriyle onunla bununla, hani grafik tarafında çalışacaksanız ya da işte network tarafında çalışacaksanız çok iyi bir işte network programlama bilgisiyle falan aranız yoksa sizin için bir nightmare'e, bir şeye dönüşebilir bu konu. Yani hakikaten böyle dışarıdan göründüğü kadar sevimli olmayan kısımları var implementasyon itibariyle de. E, bunu da bilin. Ama e, Ne bileyim işte gerçekten süper keyif alarak da işler yapabilirsiniz. Ya ben şunu biliyorum mesela, oyun geliştirme, oyun oynamaktan daha keyifli olabiliyor bazı noktalarda. Böyle alanlarda çalışabiliyorsunuz. Yani kişisine de göre değişebilecek bir şey. Sadece şunu bilin, oyun oynamıyorsunuz artık. <laughs> Öyle bir dünya değil. Arkadaşlar size grafikler, rakamlar, bir sürü şeyler verebilirim. Sektör nereye gidiyor, ne olacak, ne bitecek, pandemi öyle yaptı, onu zıplattı, onu patlattı, bir sürü şey oldu. Bunları konuşulabiliriz saatlerce ama şunu bilin. Yüksek riskli bir alandır oyun geliştirme ve eğlence sektörü genel olarak böyle bir alandır. Bu sektörde çalışacaksanız ona göre bir mentaliteniz olması lazım. Yani ona göre bir B planınızın, C planınızın olması lazım. Ee, çok uzatmayacağım podcast arkadaşlar. Ee, kişisel görüşüm. Diyelim computational geometriye, işte grafik programlamaya, yapay zekaya, belki network programlamaya, ona buna çok böyle ilginiz varsa enerjinizi savunma sanayinde harcayabilirsiniz ya da benzeri daha farklı simülasyon işlerinde falan harcayabilirsiniz. Ya biraz daha böyle garantici lafını sevmek istemiyorum ama ayakları yere daha sağlam basan sektörler yani bunlar. Oyun sektörü yüksek risk grubudur. Bunu tekrarlıyorum. Bunu bilerek yola çıkın eğer böyle bir niyetiniz varsa. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.